Onlar kimler? Basın mensupları, gazeteciler, haberciler.
Gazeteciler.
Yarın bir kısmınız gazetelerde olabilirler mi Özgür Bey?
Olabilirler tabii efendim.
Bak, yarın gazetelerde olacaksınız. Dersler 5 olur mu senin? Emin, kendinden emin ya. Vallahi öyle.
Evet, Muhammed'e de bir alkış.
Başka? Al, Müdür Bey, gel.
Tamam efendim.
Emre, şuraya gel.
Emre, gel bakayım Emre. Şöyle bak.
Ha.
Emre'ye de bir alkış.
Geç kaldım. Beşinci.
Ben de bekliyorum.
Vallahi sen yaşın kaç?
He, ben de 10 yaşında gördüm.
Yaş sorulmaz ama.
Ahmet de aldı.
10 yaşındasın. Maşallah.
Ben de 10 yaşında. Ama ben senin boyunu geçtim.
Beyefendiye selam söyleyin benden. Evet.
Ahmet ama benim boyumu geçemedi ki.
Osman da gene çok başarılı.
Biz aynı yaş.
Osman'ı da bir alkışlıyoruz.
Evet.
Benim de kara kuşun orada.
Peki. Bir misafirimiz daha var orada bak Sayın Müdürüm.
Ne diyor bir şeyler diyor.
Heh, dinleyin bakalım.
Benim isim de Ali Murat, soyadım Dağlı. Bütün polislerin başkanıyım ben de, emniyet müdürüyüm.
Bak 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 bak. Bütün polisler size mi bağlı müdür bey?
Doğrudur efendim. Trafikçi, asayişçi, sif.
Ben büyüyünce polis olacağım.
Alkışlayalım bunu hadi.
Benim yerime geçersin.
Evet. Bir misafirimiz daha var orada.
Evet çocuklar, adım Yaşar Petek, ben de Milli Eğitim Müdürüyüm.
Ne iş yaparsın müdür bey? Milli Eğitim Müdürü?
Sizin öğretmeniniz, müdürünüz, okulunuz, her şey bana bağlı.
Heh.
Bak bu okulun donatımını biz yapıyoruz, tamam mı? Size oyuncaklar alıyoruz, öğretmen gönderiyoruz, her türlü ihtiyacınızı karşılıyoruz.
Bu benim, bu senin.
Var mı bir ihtiyacınız?
Ya benim var, ben araba istiyorum.
Araba. <laughs> Nasıl bir araba?
Çektirdik mi fotoğrafı? Eşinize selam söyleyin. Evet.
Recep.
Recep. Bir gel bakayım Recep.
Recep'in annesi.
Recep'in annesi Zahim. Şöyle gel Recep. Heh.
Hadi bir amcaya bak, resim alsın hadi. Tamam, güzel.
Onlar bizim her şeyimiz, canımız. Öğretmen arkadaşımız da gördüğüm kadarıyla gayretli. Tebrik ediyoruz kendisini.
Evet, başarılı bir öğretmenimiz evet.
Sizi de, ben tanıyorum hoca hanımı.
Evet.
Sizi de tebrik ediyorum. Yarıyıl tatilinde benden valiniz olarak sizden istirhamım, çocuklara bolca vakit ayırın, onlarla ilgilenin ve ders çalışmak falan yok, eğlensinler çocuklar. Ben size tavsiye ediyorum.
Sen doğru söylüyorsun.
Vakit bulabilirlerse kitap okuyun.